Merhaba sevgili ikizler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir şeylere dair yeni bir sayfa açmaya yönelik gelişmeler yaşanmışsınız. Yani hayatınızın bir dönemi, hayatınızla ilgili bir konu, bir sayfa kapanmış ve yeni bir başlangıç yapılmış. Belki zorladı sizi, belki üzdü. Bu belki sizin için kolay olmadı ama şu anda hayatınızda yeni bir evreye, yeni bir sayfaya geçiş yapacağınız bir döneme girmişsiniz. Yani bir geçiş yapmışsınız. Hayatınızda bir şeyler ölmüş, öyle söyleyelim. Ölüm kartı olduğu için hayatınızda bir şeyler ölmüş ve bir şeyler yeniden doğmuş, öyle söyleyeyim. Hayatınızda yeniden bir doğuş yaşadığınız bir süreç geçirmişsiniz. Ve şu an enerjilerinde ise başarı enerjisi var. Başarı, istikrar, güç enerjisi var. Kendinizi, liderliğinizi ortaya koyduğunuz bir dönem içerisindesiniz. Stratejilerinizi, organizasyon becerilerinizi ortaya koyduğunuz bir dönemdesiniz. Güçlü bir dönemdesiniz. Ve başarılı olduğunuz ya da başarılı olacağınız, başarıyı çekeceğiniz bir gücü elde ettiğiniz bir dönemdesiniz. Bu haftanın enerjilerinde ise şöyle bir durum var. Belki bir hayatınızda bir alanda, bir dönemde, bir süreçle ilgili bir şeyleri Bir şeylerin mücadelesini verdiniz, veriyorsunuz ve bunun biraz yorgunluğu var. Yani bir şeyleri hayatınızda korumaya çalışıyorsunuz. Hem bir şeyleri korumak hem de ilerlemek, devam etmek adına. Ve bunu çok başarılı bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz aslında ama bunun da yorgunluğu var. Yorgunluğunu biraz kendisi hissettirecek gibi görünüyor bu hafta. Belki de biraz kendinize vakit ayırmayı da öğrenmeniz gereken bir süreç olduğunu belirtiyor olabilir yine. Çünkü zaten elinizden geleni yapıyorsunuz ve başarıyorsunuz. Biraz kendinize de vakit ayırmayı öğrenmeniz gerektiğini söylüyor olabilir. Siz yolunuza yine devam edeceksiniz. Yine mevcuttakileri korumayı başaracaksınız. Belki mevcuttakilere ekleyeceğiniz şeyler de olacak ama kendinizi ihmal etmemeyi öğrenmeniz de gerek. Ve bir fırsat enerjisi, bir başlangıç enerjisi var. Aklı, mantığı kullanarak, iletişim becerilerinizi doğru bir şekilde kullanarak ve etik yolları tercih ederek ilerlediğiniz takdirde önünü açabileceğiniz, güzel bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir fırsat. Yani yolunuzda size yardımcı olacak konular bunlar olacak. Ve biraz etkileri zorlu. Ancak zorlu olmasına rağmen dediğim gibi akılcılık, iletişim ve etik kurallara dikkat ettiğiniz takdirde önünüzü açabileceğiniz bir fırsat bu hafta sizinle karşılaşacak gibi görünüyor. Elinizden geleni, gerekeni yaptığınız takdirde güzel sonuçlar vaat eden bir fırsat, hayatınızda bir şeyleri başlatan bir fırsat olacağını söyleyebilirim. Peki bu enerjilere karşı bu hafta ne yapmalı dediğimizde mahkeme kartı gelmiş. Mahkeme uyanışla alakalıdır, farkındalıkla alakalıdır. Bu hafta sizin bir şeyleri anlamanız, fark etmeniz, daha geniş bakış açısıyla belki de bakmanız gereken bir hafta. Kendinizi geliştirmeye daha açık olmanız gereken bir hafta. Sizin için bir şeyleri fark ettiğinizde artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı bir gelişim yaşayabileceğiniz bir hafta olabileceğini, bunun bilinciyle de bakış açınızı daha farklı tuttuğunuzda, daha geniş tuttuğunuzda size çok daha güzel, çok daha farklı şeyler sunabileceğini söyleyebilirim. Ve bir başarı kartı daha var. Bu hafta başarı sizinle görünüyor. Bu da çok gururlu, böyle çok gurur duyarak edineceğiniz bir başarı olacağını söyleyebilirim.
Belki de hayat size diyor ki bak yaptıklarının, başardıklarının farkına var. Evet, bu kadar çabalıyorsun ve yorgunsun ve dedik ki kendinize vakit ayırmayı da öğrenmelisiniz. Başarılısın. Ama niçin ne yapılmalı kısmında bu kart çıktı? Kendinle belki de gurur duymayı öğrenmen gerekiyor başarılarının yanında. Başarıyorsun, başarıyorsun da belki de bu başarının etkilerini kendinde duygusal anlamda ortaya çıkarmıyorsun ve sana diyor ki başardığının farkına var. Bunun tadını çıkara çıkara ilerle. Başarılarını gör ki daha fazlasını hayatına çek. Belki de size bunu anlatmaya çalışıyor. Çünkü başarı enerjisi kendini gösteriyor. Çabaladığınız şeyleri başarıyorsunuz. Devamını getirebiliyorsunuz. Stratejik ve organize bir şekilde çalışarak istediğiniz şeyi koparıp almayı bilen bir insansınız. Bu aldığınız şeylerin de tadını belki de çıkarmayı öğrenmeniz gerekiyor. Belki de bununla ilgili bir şeyleri fark etmeniz gerekiyor. Yani nasıl diyeyim, böyle başarılı olmak kanıksadığınız bir şey olmasın. Her başarınız sizin için özel olsun. Belki de bunu anlatmaya çalışıyor. Belki de bakış açınızda, farkındalığınızda değişecek bir şey. Buradaki yorgunluğunuzu alacak olabilir. Evet, savunmaya devam edeceksiniz. Ama bu kadar yorulmadan, bu kadar hırpalanmadan. Evet, bir şeyleri hem koruyup hem de yolunuza devam etmeyi, bir şeyler daha katmayı başaracaksınız ama kendinizi bu kadar hırpalamadan. Ve buradaki fırsatı değerlendireceksiniz. Belki de hayatınızda açılan bu yeni ufuklarla. Belki de bu fırsatı değerlendirmek için bakış açınızı değiştirmeniz, geliştirmeniz gereken bir noktadasınız. Peki haftanın en genel enerjisi ne diyor dersek? Azize kartı gelmiş. Yani bu hafta sizin için sezgileriniz çok önemli. Ha tamam, buradaki fırsatta mantık, akılcılık, gerçekçi olmak, gerçekler önemli dedik ama bunu değerlendirirken evet, ama bunu değerlendirme aşamasına gelmeden önce size referans olacak şey belki de sezgileriniz olacak. Bu fırsatı görmenizi, yakalamanızı sağlayan şey belki de sezgileriniz olacak. Sezgilerinizin, iç sesinizin önemli olduğu bir süreçtesiniz. Belki de başarılarınıza başarı katacak şey bu olacak. Belki de bir şeyleri fark etmenizi sağlayan nokta bu olacak. Ki Azize kartı hayatın size gönderdiği işaretleri de simgeler. Yani evren size işaretler gönderiyor, bazı yanıtlar veriyor, destekçi oluyor. Ama siz bunun ne kadar farkındasınız? Belki de bunu fark etmeyi öğreneceğiniz bir hafta. Evrenden işaretleri almayı, okumayı öğreneceğiniz bir hafta. Peki melek kartları ne diyecek? Bir de ona bakalım.
Evet. İşaretleri fark et geldi. Yani Azize kartının ardına işaretleri fark et gelmesi zaten kendini gösteriyor. Evren size cevaplar veriyor, yol gösteriyor ve sizin bunu görmeniz gereken bir hafta. Bunu fark etmeniz gereken bir hafta. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Belki de buradaki uyanış bu işaretleri dediğim gibi alma yönünde bir uyanış olacak. Etrafınıza daha dikkatli bakın. Her şey sizin için aslında bir cevap, bir yol. Peki diğer kartımız ne demiş? Masumiyet. Sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekte herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfkeyi ve suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini çıkar. Acaba buradaki yorgunluk fiziki değil de ruhsal bir yorgunluk mu? İnsanlara karşı olan duygularınızdan kaynaklı bir yorgunluk mu? Yani böyle bir durum olabilir. Ve hem kendinizdeki hem de çevrenizdeki insanlara dair masumiyeti görmeniz, masumluğu görmeniz gerektiğini söylüyor. İşte dedik ya, bakış açınızı değiştirmek, farklı bir açıdan bakmak, bir şeyleri fark etmek. Belki de kendinize ve insanlara karşı daha farklı bir gözle bakmayı, daha duygusal, daha yumuşak duygularla bakmayı öğrenmeniz gerekiyor bu hafta. Ve yıldız tohumu kartımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Normalde bir tane çekiyorum ama bir kart kendini attı.
O yüzden diğerini de ben çekmek istiyorum. Evet. Şimdi kendine atan kartımız yalnız değilsiniz. Soyutlanma, fiziksel bağ, topluluk. Bir şeyleri çabalarken kendi çabanızla, kendi başınıza yapıyorsunuz belki de. Belki de kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz bu yorgunluğun içerisinde. Ama diyor ki yalnız değilsiniz. Belki de fark etmeniz gereken şey yalnız olmadığınız. Belki de bununla ilgili işaretler gönderiliyor. Belki size yaklaşan, yardımcı olmak isteyen, bir şeyler yapmak isteyen insanlar var. Ama siz bunları görmüyorsunuz. Ve hayat diyor ki yalnız değilsin. Çevrende bir sürü insan var. Seni anlayabilecek, senin anlayabileceğin, seni duyabilecek, senin duyabileceğin, belli bağları sağlayabileceğin. Ama sen soyutlarsan kendini, kendini kapatırsan bunu göremezsin. Belki de çabalarınız içinde o kadar kendinizi kaybettiniz ki çevrenizde kimler var, neler oluyor bunu görmüyorsunuz. Ve bir yandan da dedik ya, kendinize de çevrenizdekilere de daha yumuşak duygularla bakmayı öğrenmeniz gerek. Belki de bu duyguları yumuşattığınızda yalnız olmadığınızı fark edeceksiniz. Belki de kendinizde çevreden de alacağınız güçleri bulacaksınız. Ve diğer kartımızsa benim seçtiğim hatırlıyorum. Ruhun planı. Kadere karşı yazgı. Ruhunuzun bu dünyaya gelme nedeni var. Yani hepimiz için öyle. Bir de hayatın, çevremizin, ailemizin, komşularımızın, arkadaşlarımızın bizlere getirdiği, hayatımıza kattığı şeyler var. Şimdi burada kader olarak bahsettiği bu çevrenin bize yaşattığı ve tercihlerimizdeki etkileri, yazgı olarak bahsettiği de ruhumuzun buraya gelme nedenini ortaya koymakla ilgili. Peki sen hangisini tercih ediyorsun? Çevrendekilerin sana söylediği, getirdiği şeyleri yaşamayı mı? Yoksa ruhunun aslında buraya geldiği nedeni yaşamayı mı? Yani ruhunun ihtiyacı olan deneyimi yaşamayı mı tercih ediyorsun? Bunu bir gözden geçirmeniz gerektiğini söylüyor. Belki de burada eğer böyle bir durum varsa, biraz çevresel faktörlerden kaynaklı edindiğiniz başarılar, ilerleyişler varsa, şöyle de var. Biraz önce ne demiştik? Başarılarınızın farkına vararak hareket edin. Belki de başarılarınızı artık çok normalleştirdiniz, çok kanıksadınız ve kendinizi bu anlamda takdir etmeyi, bu başarıların doyumunu yaşamayı belki de unutuyorsunuz. Çünkü belki de bu başarılar sizin değil, çevrenizin size getirdiği etkilerle yaptığınız başarılar ama ruhunuzun istediği şeyler değil belki de.
Belki bu etkiyi istediğiniz, gerçekten kendinizin istediği, kendi yolunuzda gideceğiniz başarılar sağladığınızda yıkacaksınız, bu etkiden kurtulacaksınız. Ve belki bu hafta karşınıza çıkacak fırsat başkalarının etkileri değil de gerçekten sizin içten istediğiniz bir şeyle ilgili bir fırsat olacak. Bir bunları gözden geçirerek bu hafta hareket ederseniz hayatınızda çok farklı açılımlar yaşayacağınız bir hafta olacağını söyleyebilirim. Hayatınızı belki de yeniden organize edecek bir açılım olacak olabilir. Yani öyle bir his veriyor çünkü kartlar. Sezgilerinize güvenin, hayatın işaretlerini fark edin. Evet sevgili ikizler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.